Diye almam. Sinirlenmiş herkes birbirine giydirmiş. <clears throat> Hadi bakalım. Ne bu hepsi?
Hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım bak. Sana ne sana ne. Düşüyorsun gözlerden. Biliyorsun istemem.
Hiçbir TikToker olup Twitch'te yayın açan var mı?
Artık komik gelmem. Bana ne bana ne.
Oo, Tuğkan dansa başlamış galiba. Ben dışında.
Bu arada YouTube'a buradan selamlar.
Panti biraz yıkayacağım.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Alo.
Alo Kemal, şimdi falını okuyorsun değil mi?
He.
Bana da bir şeyler diyor mu orada böyle ikinci Mercedes'i alacak arkadaş?
Vallahi diyor ki 2013-14'te diyor. 2013-14 bazı çocuklarıyla tanışmış. Allah Allah.
Tam bizim zamanlar ha.
Diyor değişiklik olmuş hayatında diyor.
E tamam, güzel değişiklik olmuş.
E çıkar diyor, onları hayatından çıkar diyor.
Çıkarma. S**tir et, yalan oğlum.
Ne bu?
Yalan oğlum. İnanma, fala bakma zaten. Fal yalancıdır ya.
Oo ne diyor lan bir de?
Ne diyor?
Tanıştığı arkadaşları diyor, ona diyor daha diyor kıyak geçerse diyor, o da onlara diyor 2021-22 yıllarında diyor inanılmaz kıyaklar geçecekmiş diyor.
Var mı bir şey senin istediğin falan bu aralar?
Valla arabaya bu topuz alacağız ya vites.
Tamam, benim şirkete yaz onu. Hayırlı olsun hediyesi ya.
Sağ ol, düşünmen yeter vallahi sağ ol.
Bana da inan bu arada hep fal şey yapma ya. Falı da uygun.
Bu iki salladım mı hiç de öyle bir şey demiyorum hanım. Neyse dedik vites topuzu git dedik.
Anlamadım ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay. Bu çocuğu vay.
Baba bu nasıl bir nefes kontrolü ya cezadaki? Bu nasıl bir nefes kontrolü ya?
Hello.
Ne yapıyorsun lan? Aynısını yaptım lan.
What the fuck, Discord'uma çıkayım.
Bacaklarına doğru iniyorum.
Ne yapıyorsun Mehmet?
dedin.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun, öyle mi girilir?
Bu arada.
Ne olmuş ya yayında?
Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Ne yapayım? Sen de istiyorsun biliyorum. Sen de basmak istiyorsun o tuşa. Abone olmayı unutma.
Bu harbi benim götüm lan.
Gökhan'la mı yaptı lan bunu?
Bıngıl bıngıl oluyor. Çünkü böyle semsert. Böyle götümü böyle bir sıkıyorum. Aradan su akmıyor yani. O kadar sert götüm var.
<laughs> Salak ya.
Hayal gücümü iptal etmek istiyorum. Hayal gücü iptal, hayal gücü iptal, hayal gücü iptal, hayal gücü iptal.
Benimki de var ya böyle Gökhan çarpıştırmadık bu kayaları.
Ben bildik ve öğrendik.
Niye gülüyor ya hakikaten Batuhan ya?
Abla sen bunu kapat, yaşını tutmuyor. Ben 23 yaşındayım arkadaşlar. 23.
Şunu düzeltin düzeltin.
Yani bu ayın 26'sında 23 çekeceğim inşallah.
Lan düzgün atın şunu.
Çok özür dilerim.
Ne oluyor lan?
Çok özür dilerim. Anahtar da yok.
Benim yaşım başlıyor diyormuş.
Bir şey diyeceğim. Bu kelepçenin üzerinde mi bu şarkılar cidden?
Ya.
O, açsanıza şunu.
Niko gel Niko.
Şükrü'yü çağırsana Şükrü'yü. Şükrü aç şunu.
Makas aç. Hallediyorum ben.
Bak kerim makasını senin.
Aga ne oluyor aga?
At kelepçenin müydü acaba?
Konuşturtma beni.
Yaladım yaladım chat.
Bu Twitch'ten boşlar var ya azmış abi koronada bu. Bunun yolu yol değil bak ha, Twitch'ten boşlar.
Ananı s**eyim. Ya sen sapık mısın amına koyayım Twitch'ten bosslar ya.
Ne olur seni bir öldürsün o zaman. Ay hayır ya. Aa!
Ton bu değil. Ton do diyez majör değil. O ses nereden geldi lan? Opera mı açık kalmış alttan? What the fuck? Ha, siz benim vücuduma nerede rastlattınız? Garım uyudu, seni izliyorum, sen daha iyisin. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Selam canım.
Abo! Abi bu seni.
O Cyber da oynayamamış ki. 4 benimle aynı vurmuş Cyber.
Tıkandılar tıkandılar. Halledecekler şimdi. Flame yok. Helal aslanlarıma.
Flame yok, flame yok.
Helal olsun.
Oğlum flame yok. Bu oyun takım oyunu. Helal olsun lan Eray. Helal. Bırak gibi bir oyun sergiliyorsun.
Kemal bir silah atsana.
Atayım kanksu.
Güzel bir.
Böyle videoların daha çok gelmesini de istiyorsanız.
Aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Abone olun.
Mac and cheese yedin mi hiç Efes?
Onun ne olduğunu bilmiyorum ben bana göre.
Ay, çok güzel gözüküyor.
Lan oğlum peynirli makarnanın bulamaç hali işte. Onu s**eyim, daha güzel anlatamazdım galiba mac and cheese'e.
Güzel ya.
Niye peyniri eritiyor ki, üstüne dökse daha iyi olmaz mı? Yani tadı dışarıda alırsın.
Yo doğru düşünüyorsun aslında da zaten o bu yemeği sana veren adamda suç. Çünkü sen o yemeği hak ediyorsun. Tadı tutturulmuş yemekleri hak etmiyorsun zaten Efes. Döktü bu arada, yoğurdu döktü. Yoğurdu döktü, aşağı düştü yoğurt.
Yoğurt değil ki o, ranch sos.
Ranch sos mu lan o? Ben yoğurt sos diye düşünüyordum.
Sen de yoğurt hak ediyorsun.
Peki.
Ranch'i değil.
<laughs> 1-1 1-1 oldu, tamam güzel 1-1 oldu.
Yani ben başarabileceğimi düşünüyorum ama beni izleyin. Takdir sizin tabii. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Böyle durayım, böyle durayım. <laughs> Aynen. Bu kadar. Teşekkürler Queen. Allah'a emanet.
Yabancı bir kız gelmiş DC'ye, seni beğenip girmiş.
Ha.
Kütüphanedeymiş şu an. Çekiyorum şu an onu.
Çeksene mi?
Allah'ım neler gösteriyorsun ya Rabbim.
Hello Sarah, hello, how are you?
Hello. Hi Sarah.
Interesting ekskursiya Sara.
Open webcam.
Давайте возьмите брошюр.
Download tişört.
Ya ne diyorsun?
Payo eline tişört.
Durun.
Alo.
Tövbe. Tövbe ben kaçar.
Ne oluyor
Bıktım ya.
Bir var ama bir yok. Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluna.
Eko var bu arada Mars'ta. Yeni gezegen, evet Eko var. <laughs> Abi yankı var. Evet.
Hadi hadi lütfen artık. Vur artık.
At lan bunu.
Seni sikeyim. Amına sikeyim çocuğu seni. Sikeyim, stoper oynuyorsun bundan sonra. Defansı bak, orta sahayı geçersen bunu sikerim senin ha. Bunu kodum
Bence yeter. Bir şey diyeyim, ben bunu yaparım ha.
Başlayalım. İlk kelimem sucuk bak. Sokaklarda çocuklar ha. Bekliyorlar ellerinde sucukla. Sokaklarda çocuklar bak, hiçbir şeyim yok. Birkaç mermilerden sonrasında beklediğiniz savaş değil. Beklemen gerekti, eklemen gerekti, sürekli devam ettim. İlerledim, emekledim. Elraenn yayındayken ben de bekledim. Bu yüzden klozet başında değilim, mikrofon başındayım. Ve ambalajı açılmamış bir mikrofon gibi uzayda tek başıma bekledim. Hiç bir şeyim yok elimde. Adım İsa ve mahlasım Casper. Bu yüzden soru sorma bana hiçbir zaman Beskak. Nasıl bir kondisyon bu, hiçbir şeyimi anlamadım. Ellerinde Nutella'yla sabaha kalkan çocuklar var. Hiçbiri kral değil ve ultimatom değil. Bu yüzden bak delirmedim hiçbir zaman. Cellat merhabayız, hiçbir şeyim yok. Bugün zengin olmak içmiyorum, yapmıyorum bu boku. Çünkü bakın elit kesimlerde sözlerim dolaşır benim. Kurumuş boğazım ve hiçbir şeyim yok. Bu mahallenin ortasında tek başıma ben bir varım fakat hiçbir şeyim yok diyerek bitirmem bu şarkıyı. Çiğ köfte yerdik evet sabahın saat 6'sı. Barış için savaştık, şimdi savaştayız. Kardeşlik öldü, şimdi ailemle yan yanayım.